Arkadaşlar, bugünkü videomuzda bebeklerimi tanıtacağım sizlere. Mesela bunun adı Prenses. Şöyle. Evet, dilenciye benziyormuş. <laughs> Bu doktor. Bu Namaya. Bu Namaya. Bu Namna. Bu Namna arkadaşlar. Bu da Elsa. Bu çiçek. Bu bu keltoş bebek, bu da annesi. Bu da prenses. Bu da bacağı kopuk bebek. Bu çiçek. Bu da papatya. Güzel mi?